Evet, taşınacağım. Üçüncü katta oturuyorum ben. 10 parça eşyam var ama asansör yok. İki sokak aşağıdaki zemin kata taşınacağım. Ne kadara taşırsın?
Abi 1500'e yaparız.
Tamam, okey. Ya.
Selamun aleyküm abi, burası.
Aleykümselam. Buradan başlayalım.
Abi sen ne yaptın ya?
Nereye bakıyorsun lan? Şurası üçüncü kat.
Abi biz bittik, mahvolduk abi, bu ne?
Ne oldu ne?
Abi senden abi bu ne ya, biz ya Allah'ıma bittik ya.
Kanka anlamıyorum, anlamıyorum.
Abi sen bizim anamı s**tin bu.
Oğlum mevzu ne? Mevzuyu söylesene.
Abi bu olmaz yani. Mesela adam başı 250 daha ver bizim şu yazıktır ya bu çocuklar bunlar.
Tamam.
Beyto, buzdolabı, çamaşır, onları asansöre yüklen, oradan başlayın.
Yok, dün dedim ya asansör yok.
Abi sen ne diyorsun abi?
Ha, ne oldu yine?
Abi bittik, mahvolduk abi. Yaktın bizi abi, mahvettin bizi.
E dedim asansör yok diye.
Abi sen ankesör yok dedin.
Sana niye ankesör yok
Ben de anlamadım, çocuklara diyorum niye bana ankesör yok. Abi asansörsüz yok. Vallahi sen çocuklara 500'er daha ver.
Tamam kabul, hadi başlayayım.
Tamam hadi başlayalım hadi. Abi sen de tut hadi şunu.
Ben de mi taşıyacağım?
Abi sen taşıma, akşama kadar bitmez bu yastığın abi, ne yaptın sen bizi ya? Adam başı 250 daha ver, yazıktır ya.
Tamam hadi.
Hadi oyalanma. Abi sen bizim çocuklara bitince çorba parası verirsin değil mi?
Tamam vereceğiz tamam.
Hadi hadi abi çocuklara birer paket sigara parası da var.
O da kabul, onu da vereceğiz.
Abi ya bu bizim Beyto yazık 18'ine yeni girdi, daha siftahı yok çocuğun.
Tamam. Ne yapayım anlamadım.
Ya biz eşyaları taşırken o da yengeyle şöyle bir gez.
Ne diyorsun oğlum, ben bekarım zaten.
Abi ne yaptın, o çocuk 200'e yapar mı ya?
Neyi kimi neyi yapmaz?
Hadi 500 ver yapsın seni, tamam hadi ya.